Evet çocuklar, şimdi Türkçe dersinde yine çok zorlandığımız bir konudan bahsedeceğiz. O da sorulan sorulara anlamlı cümleler kurarak cevap vermek. Çoğu zaman sorulara cümleler kurarak cevap vermekte zorlanıyoruz. Şimdi örnek bir uygulamayla bunu anlamaya çalışacağız. Önce tahtada bir cümlemiz var. Ergün masadaki baklavayı görünce çok sevindi. Ve bir sorumuz var şimdi. Ergün neden sevindi? Şimdi çoğu zaman bu soruya şöyle cevap veriyoruz hemen. Baklavaya deyip bırakıyoruz. İşte bu yanlış bir cevap. Tamam, Ergün baklavaya sevindi ama cevap verme şeklimiz yanlış oldu. Çünkü cevap verirken cümle kurmamız ve cümlemizin anlamlı ve doğru olması gerekiyor. O yüzden sadece baklavaya deyip bırakmak doğru bir cevap şekli değil. İkinci cevabımızda Ergün neden sevindi? Ergün masada baklava gördüğü için sevindi. İşte en doğru cevap şeklimiz bu. Kimin sevindiği yazıyor, neden sevindiği yazıyor ve anlamlı bir cümle oluşturulmuş, sonuna nokta koyulmuş, herhangi bir yazım hatası da yok. O yüzden en doğru cevap şeklimiz bu. Üçüncü bir cevap var. Masada baklava gördüğü için. Bu da doğru bir cevaplama şekli değil. Evet, masada baklava gördüğü için sevindi ama bizim cümle kurarak cevap vermemiz gerektiği için yine bu da doğru bir cevap şekli olmadı. Masada baklava gördüğü için kim sevindi? Burada yazmıyor. İşte burada soruya güveniyoruz. Diyoruz ki soruda Ergün yazıyor ya. Hayır, soruya güvenmeyeceğiz. Biz cevap verirken soruyu hiç yokmuş gibi düşüneceğiz. Bizim cevap cümlemizi soru tamamlamak zorunda değil çünkü. Cevabımızda kim sevindiyse onu yazacağız. Masada baklava gördüğü için demiş bırakmışız mesela cevabımızda. Yine sevindiği soruda var diye yazmaya gerek duymamış. Bu da olmaz. Biz cevap verirken soru cümlesini yokmuş gibi düşünmek zorundayız. Masada baklava gördüğü için ağladı. Bir başkası öyle de düşünebilir. Masada baklava gördüğü için kaçtı. Birisi de öyle düşünebilir. O yüzden cümlemizin herkes tarafından aynı şekilde anlaşılması gerekiyor. Masada baklava gördüğü için deyip bırakmak da doğru bir cevaplama şekli değil. Herkes tarafından aynı şekilde anlaşılabilecek bir cümleyle cevap vermek zorundayız. Ergün neden sevindi? Bakıyoruz buraya. Ergün masada baklava gördüğü için sevindi. Kim sevindi belli. Baklava görmüş. Baklava görünce sevinmiş. Sevindiği de yazıyor. Dolayısıyla bu cümleyi kim okursa okusun aynı şekilde anlar.
Herhangi bir karışıklığa sebep vermez. O yüzden sorulara cevap verirken cümle olmayan böyle bir kelimelik cevaplar vermiyoruz. Verdiğimiz cevap herkes tarafından aynı şekilde anlaşılacak, anlamlı, güzel bir cümle olması gerekiyor. Yarım bırakılmış ya da bir kelimelik cevaplar tam bir cevap olarak kabul edilmez.